Liseli öğrenciler çay deminden sunta elde etme projesi ile atık çaydan vidalanabilir, işlenebilir sunta üretildi. Ülkemizin önemli atıklarından birinin çay olmasından yola çıkarak projelerini uygulayan öğrencilerden birisi, okulumuzun pansiyonundan atık çayları topladık. Topladığımız atık çayları fırınımızda kuruttuk. Kuruttuktan sonra organik bazlı yapıştırıcı ile yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra kalıba aldık. Kalıba aldıktan sonra sunta elde ettiğimizi gördük. Elde ettiğimiz sunta vidalanabilir, işlenebilir ve boyanabilir dedi. Habere göre yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Çay atıkları sunta yapılarak çay atıklarının çöpe gitmesinin önüne geçilmiştir. Evet, burada çay atıklarının çöpe gitmesini önlemişlerdir sunta yaparak. Doğrudur. iki. Çay atıklarının farklı amaçlarla kullanılması sayesinde doğal kaynakların korunması sağlanabilir. Çay atıklarını e, çöpe atmaktan ziyade burada onu sunta yaparak kullanmışlardır ve bu nedenle bu doğal kaynağı korunması sağlanmıştır diyebiliriz. üç. Çay atıklarının sunta yapımında kullanılması sürdürülebilir kalkınmaya uygun bir davranıştır. Doğrudur. Cevabımız B şıkkı olacaktır.